Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracehum ve la'ana a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Â-Lİ İmran suresine devam ediyoruz. Burhan tefsirinde yüz seksen yedinci ayet. Ve iz ahazallah misaqallezine utul kitab le tubeyyinennehu linnas ve la tektumunehu. Ayet diyor ki Allah kitap verilenlerden misak aldı. Antlaşma imzaladı onlarla ki onun haberini insanlara verirsiniz ve onu gizlemezsiniz. Bu konuda Allah insanlardan anlaşma yaptı kitap verilenlerle. فَنَبَذُوهُ وَرَا ظُهُورِهِمْ. Ama onlar o anlaşmayı artlarına attılar. وَاشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Karşılığında az bir değer aldılar ve aldıkları şey ne pis bir şeydir. Bu yüz seksen yedinci ayet. Tefsir-i Kummi'den bir rivayet etmiş Seyyid Haşim. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan bu ayeti okudu. Allah ki o kitap verilenlere misak aldı. Misakın işi, özü, o alınan şey konusunda onu insanlara haber vereceksiniz ve gizlemeyeceksiniz. İmam dedi ki kitap verilenlerden Allah misak aldı. Ne konuda? Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhinin haberini, onun vasfını, ailesini, durumunu, yapacağı şeyleri insanlara bildirmeniz gerekir çıktığında. Onu gizlemeyeceksiniz. Tabii ki bu nebilerden sonraki insanların, alimlerin görevi. Yoksa nebiler e, görevlerini yaptılar. Konu bizle alakalı. Bu işi üstlenen insanlarla alakalı. Allah o alim tabakasından Ali Muhammed Aleyhisselam'ın velayetini, faziletlerini, üstünlüklerini anlatılmasına dair söz aldı. Ayet devam ediyor. فَنَبَذُوهُ وَرَا ظُهُورِهِمْ. Ama onlar o alınan ahdi misakı artlarına attılar. İmam diyor ki yani o Allah'ın ahdini artlarına attılar. Karşılığında وَاشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Az bir değer aldılar karşılığında. Ve bi'se mâ yeşterûn. O aldıkları şey ne pis bir şeydir. Yani o görevi bıraktılar, karşılığında geçici dünya hayatını aldılar. Ne pis bir şeydir o. Ayet bu. yüz doksanıncı ayet. Muhakkak ki semaların ve arzın yaratılışında ve ihtilâf-i leyli ve nahar, gecenin ve gündüzün ard arda gidip gelmesini, ihtilaf yani bir şeyin bir yere gidip gelmesi, zıtlaşmak manasında değil. İhtilafın manası bu. Birinci manası. Bir şeyin bir yere gidip gelmesi. Semanın ve geceyle gündüzün birbiri ardınca gidip gelmesinde akıl sahipleri için Ayetler vardır. Muhammed İbni Müslim'den, Ebu Cafer Aleyhisselam'dan İmam dedi ki, kim bu dünyada kör ise, İmam bu ayet okuyor burada. Ayet İsra suresinin yetmiş ikinci ayeti. İmam dedi ki, Allah Azze ve Celle diyor ki, kim burada kör ise o ahirette de kördür. Bu ayeti okudu ve dedi ki kim burada körse ahirette de kördür. Dedi ki, men lem yedulluhu halqas semavat vel ard. Arzın ve semaların yaratılışı, gecelen gündüzün arda arda gidip gelmesi, bu feleğin deveran etmesi, dönmesi, güneşin, ayın, bütün bu sistemin hareketi, varlığın ortaya çıkması ve ölmesi, bütün bunların hepsinde ki ayetler ve acayip şeyler vardır. Bunu görmezse bir kimse, yani bunun arkasında muazzam bir güç var. Ki güneş doğuyor, sonra batıyor, ay doğuyor, batıyor, tabiat olaylarıdır, diğer şeylerdir bu şekilde. Bunların ardında büyük bir gücün olduğunu görmezse, yani görmezden gelirse, yani bunu yapan bir kimse var, bunu fark etmezse, akletmezse o ahirette de kördür ve yol olarak sapıktır, daha sapkındır. Çünkü Allah bütün bu ayetleri ortaya koydu ki gerçekten bütün bu mucizelerin arkasında, bu büyük işlerin arkasında bir güç var. Bu feleği, arzı, dünyayı, her şeyi evirip çeviriyor. Tekrardan Rıza Aleyhisselam'dan İmam dedi ki, ibadet çok salat, çok oruç tutmak değil. Yani çokça eğilip doğrulmak, çokça oruç tutmak, aç kalmak değildir. Elbette bu da ibadettir ama asli ibadet budur ki Allah'ın emrinde, Azze ve Celle'nin emrinde, işinde, gücünde tefekkür etmek, asli ibadet budur. Bu bir rivayet. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Emirül Müminin Aleyhisselam dedi ki, tefekkür etmek, yani bunların hakkını tefekkür etmek insanları iyiliğe ve o iyiliğe amel etmeye davet eder. Tekrardan tefekkür alakalı bir sürü rivayet var burada. Yani neticede Allah ki bu varlığı yarattı, sistemi yerleştirdi. Her bir saniyesinde, milimetre karesinde bir mucize var, bir iş var. Bunlar hakkında tefekkür etmeye çağırıyor. Tefekkür edin ki Allah ne kadar büyük ve yücedir. Bunları evirip çevirmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, "U'tu a'inakum hazzaha minel ibade." Gözlerinize ibadetten olan hakkını verin. Gözünüzün hakkını verin ibadet konusunda. Dediler ki, "Ve mâ hazzakum?" Onun hazzı nedir ibadetten ya Resulallah? Ki her şeyin bir hazzı, bir nasibi, payı var. Gözlerin ibadetteki nasibi nedir? Dedi ki, "En-nezer fi mushaf." Mushafa, kitaba bakmak. Gözün ibadeti budur. Ve tefekkur fihi ve itibar ende acaibihi.
Ona bakmak, kitaba bakmak, kitap hakkında tefekkür etmek ve onun acayipliklerinden itibar almak. Bu ayet bir takım surelerde geliyor. Ee, Mümin suresinin seksen ikinci ayetinde, oradan okuyacağım ben size şimdi. Efelem yesiru fil ardı feyanzuru keyfe kâne âkibetu'llezîne min kablihim. Onlar hiç arzda seyretmezler mi? Yani gezip dolaşmazlar mı ki kendilerinden önceki ümmetlerin akıbetleri nasıl olduğuna bir baksınlar. Gezmezler mi ki arzda görsünler önceki ümmetlerin hali nasılmış? Bu bir takım surede geliyor bu rivayet, bu ayet. dört beş surede geliyor takriben. Sadık Aleyhisselam bu ayet soruldu. İmam dedi ki onlar Kur'an'da Kur'an'da gezmezler mi? Yani Kur'an'a bakmazlar mı ki kendilerinden önceki ümmetlerin hali nasılmış? Arzdan maksat üzerine bastığımız toprak parçası değil. Bu yer küre değil. Bunu kastetmiyor. Arzdan maksat, ayetteki arzdan maksat. İmam diyor ki Kur'an'a bakmazlar mı ki? Ki ayette de bunu söylüyor zaten. Şimdi tefekkür etmez misiniz ki? Ayetlere baktığımızda geçmiş ümmetlerle alakalı şunu görüyoruz. Ne Allah nebileri aracılığıyla ümmetlere ayetler gönderdi. Ki ayetlere iman etsinler, itaat etsinler. O ayetler aracılığıyla Allah'a ibadet etsinler. O ümmetler de o ayetlere karşı geldiler, kabul etmediler, inkar ettiler, böbürlendiler, isyan ettiler. Allah da akıbeti, akıbet olarak onları helak etti. Ayetlerde gelen e, ümmetlerin ki helak konusundaki mesele bu. Hiç görmez misiniz ki ayetler, yani Kur'an'da geçmiş ümmetlerin akıbetlerini her bir nebi ümmetine ayeti getirdi, sundu, iman etsinler de ki ayetten maksat Allah'ın en büyük ayeti ve asli ayeti Âli Muhammed aleyhisselam Allah nebileri aracılığıyla ümmetlere bunu sundu. Ki bizim de Resulullah'ın tabiriyle, diliyle e, gerek Mushaf'a bakıp oradan ibadet konusunda gözümüzün payını alması lazım. Yani hakkını vermemiz lazım. İtibar almam, ibret almamız lazım. Ki geçmiş ümmetler Âli Muhammed aleyhisselam'ı inkar ettikleri için azaba düçar oldular. Şimdi yüz doksan birden yüz doksan dokuza kadar bir ayetler topluluğu var burada. Ama birkaç tanesi hakkında rivayet gelmiş. اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ki ayakta oturarak ve yanları üzerine zikrederler Allah'ı, tefekkür ederler semaların ve arzın yaratılış konusunda. Ve derler ki ey Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın. Bu yüz doksan bir. yüz doksan iki, yüz doksan üçüncü ayet. Rabbena inna semi'na munadiyen yunadi lil iman. Ey Rabbimiz biz, biz bir münadi işittik, imana çağırdı, davet etti. En aminu bi rabbikum. Rabbinize iman edin diye davet etti. Biz de iman ettik. Ey Rabbimiz bizi bağışla.
Bizim günahlarımızı affet, ört, kötülüklerimizi ört ve bizi ebrarlarla beraber vefat ettir. Onlar ki dua ettiler. yüz doksan beş devam ediyor. Bir takım ayetler var. Ee, Rableri onlara icabet etti. İnni la udi'u amele amilin. Ben sizden amel eden bir kimsenin amelini boşa çıkartmam. Kadın olsun, erkek olsun. Onlar ki hicret ederler, diyarlarından çıkartılırlar ve Allah'ın yolunda eziyet görürler. Katlederler ve katledilirler. Le ukeffirenne anhum seyyiatihim. O kimselerin kötülüklerini örteceğim kesinlikle. Ve ben onları altlarından nehirler akan cennetlere yerleştireceğim. Sevap olarak Allah'ın yanında olan en-nahar, sevaben min indillah. Allah'tan bir sevap olarak. Sevabın en güzeli Allah'ın yanındadır. Tefsiri olan ayetler bunlar. Birinci ayet, birinci rivayet Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. Bir takım rivayetler var, onlara girmiyorum şimdi. En çok gelen bu. Onlar ki Allah'ı kıyamda, ayakta zikrederler. İmam dedi ki salat konusunda sıhhatli bir adam ayakta kılmalıdır bu ibadeti, ayakta yapmalıdır. Ve ku'uden, bu da hasta için, oturabilecek durumda olanlar için. Ve alâ cunubihim, bir takım insanlar da var ki bunlar daha zor durumda olanlar yan yatarak ibadet ederler. Bu e, ayet genelde salat hakkında, imkanı olan ayakta bunu yapacak. Çünkü salatın teşrii sebebi ki gerek insanlar Allah'ı zikretsinler, Allah'ın istediği tarzda ve onlar ki bu emre itaat ediyorlar. Kimisi ayakta, kimisi cunuben oturarak, kimisi de yanları üzerine nasıl imkan buluyorlarsa ki bu Allah'ın zikir yöntemi, zikredilme yöntemi. Sıhhatli olanlar ayakta, daha az sıhhatli olanlar oturarak, daha az sıhhatli olanlar da yanlar üzerine yatarak, kıbleye dönerek gerek ibadetlerini yapsınlar. Ayet bunun hakkında diyor İmam Aleyhisselam. Diğeri Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Rabbena inna semi'na munadiyen yunadi lil iman en aminu bi rabbikum fe amennâ. Dediler ki ey Rabbimiz, biz bir münadi işittik iman için, iman imana iman edin diye.
Nida etti. Rabbinize iman edin diye nida etti. Biz de iman ettik. İmam Aleyhisselam dedi ki bundan maksat Emirül Müminin Aleyhisselam'dır. Yani imandan maksat. Nudiye mines sema en amin bir Resul fe amene bih. Semadan nida edildi. Resulün nidasına iman edin diye ki Resul bizi Ali Aleyhisselam'ın velayetine çağırdı. Birinci rivayet bu. Konu e, böyle gelmiş şimdi. Gadir Hum'daki hitabından bahsediyor burada. Tefsir-i Kumme'de. Ey Rabbimiz, biz bir münadi işittik. İman için nida etti. Bundan maksat Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhidir. İmana davet etti. İman, Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'ın isimlerinden bir isimdir. Ona davet etti. Ayet devam ediyor. Sonra Emirül Müminin Aleyhisselam'ın ashabını zikretti ve dedi ki, onlar ki hicret ederler ve diyarlarından çıkartılırlar. Bundan maksat Emirül Müminin Aleyhisselam'dır. Selman'dır, Ebu Zer'dir. Ebu Zer'i ki çıkarttılar, Rebeze'ye sürdüler. Ondan ötürü, imamdan ötürü. Ve Ammar'dır. Ammar da eziyet edildi en bariz olarak. Fî sebilillah, Allah'ın yolunda o tür kimseler için, Allah'ın yolunda eziyet görenler için, savaşanlar ve katledenler ve katledilenler için Allah onların kötülüklerini örtecek. Ayet böyle devam ediyor. Diğer bir rivayette böyle gelmiş. Konu Gadir Hum'daki davetlerden, yani imam diyor ki Gadir Hum'daki davetlerden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi hutbesinin içinde insanları Ali aleyhisselama iman etmeye davet etti. İmam bunu söylüyor. Yani münadi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi çağrı, çağırdığı şey Ali aleyhisselama iman etmek. Bir takım insanlar ki buna icabet ettiler. Ey Rabbimiz biz de iman ettik diye icabet ettiler ki onlar hicret ettiler, yurtlarından çıkarıldılar, Allah yolunda savaştılar ve katledildiler. Sonra Allah'ın vaadi onlar için geçerli. Devam ediyor. Diğer bir rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Ali Aleyhisselam'dan rivayet ediyor. Sevaben min indillah, ki sevap olarak Allah'ın yanında olan daha üstündür. Ve ma indallah hayrun lil ebrar, bu ayet. Allah'tan bir sevap olarak Allah onlara mükafat verdi ve Allah yolunda olan hayır, ebrarlar için daha hayırlıdır. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki ente sevabu ashabu ve ashabul ebrar ve ashabukel ebrar. Allah'ın vaat ettiği sevap. Şimdi ayet yüz doksan beşte geliyor. Onlar ki Allah'ın yolunda katledilirler, katlederler. Allah onların kötülüklerini siler, örter ve onları altlarından nehirler akan cennetlere sokar.
Sevaba min indillah, Allah'tan bir sevap olarak. Bir cennete giriş var. Altlarından nehirler akan bir cennete giriş var. Bu Allah'tan sevap olarak. Ve en güzel sevap Allah'ın yanındadır. İmam Resulullah dedi ki, o Allah'ın bahsettiği sevap sensin. Yani cennet ki kademe kademe, nimetler kademe kademe, elmasından, armudundan tutun ta değişik nimetlere kadar hepsi kendi oranında bir nimet, bir sevap. Sevabın karşılığı. En büyük sevap, en üst, Allah'ın en çok övdüğü sevap, tavsiye sevap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dilinden diyor ki, entes sevap, o sevap Allah'ın bahsettiği sevap sensin ve o ebrarlar da senin ashabındır. Ve iki yüzüncü ayet böylelikle e, Â-Lİ İmran son buluyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Biz bunu işlemiştik. Ey iman edenler. Birinci olarak yani La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Emirun min Aliyyun Veliyullah şehadetine iman edenler. Konu buydu. Ey iman edenler, isbiru, sabredin, ve sabiru, ve sabırda yarışın, ve rabitu, ve irtibat kurun. Vettekullâhe, ve Allah'a takvalı olun, leallekum tuflihun, belki felah bulursunuz ki felah bulasınız diye esasen böyle. Bir takım rivayetler var şimdi. Konu değişik tarzda geliyor. Ee, Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan bu ayet okudu. Sabredin, sabırda yarışın ve rabıta kurun, irtibat kurun. Sabredin farzlar üzerine, Allah'ın size farz ettiği işlerde sabırlı olun. Ve sabiru, yani sabırda yarışın. Alel musaib, musibetler konusunda sabırda yarışın. Ve rabitu alel eimme, imamlarla irtibat kurun. Bu bir. Yine Bakır Aleyhisselam'dan, ey iman edenler sabredin, sabırda yarışın ve irtibat kurun. Tekrardan sabredin Allah'ın farzlarını eda etme konusunda. Ve sabiru aduvekum, bu sefer düşmanlarınıza karşı sabırda yarışın. Ve rabitu, irtibat kurun, yani beklenen imamla irtibat kurun. Bizim imamla irtibatımız e, günlük kıldığımız beş vakit salattaki imamı kıble ederiz, onu ona secde ederiz, onu zikrederiz, onunla irtibat kurarız ve onları yakından olarak yakından ziyaret ederiz veyahut da uzaktan yakından edemezsek ziyaret ederiz. Bu şekilde imamla irtibat kurarız. Yani imam daima dua aracılığıyla veya da zik, e, ziyaret aracılığıyla zikredilmek istiyor, irtibat kurulmak istiyor. Emir bu. Rıza Aleyhisselam'dan İmam dedi ki, kıyametin günü olduğunda bir münadi nida eder. Eyne sabirun, o sabredenler nerededir? Bir grup kalkar insanlardan, Derler ki biziz o sabredenler. Tekrardan denir ki mutasabirun, bunlar nerededirler? Bir grup daha kalkar insanlardan. Dedim ki sana fedayım, bu sabredenler kim? Diğerleri kim? İmam dedi ki sabredenler Allah'ın farzları üzerine sabredenler. İtaatte, Allah'ın verdiği emre itaat etme konusunda sabredenler. El mutasabirun, onlar da haramlardan çekinme konusunda daha şiddetli sabrederler. Bu iki grup ayağa kalkar orada. Ayyaşi'den bir rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Allah Tebareke ve Teala dedi ki isbiru, sabredin. Bu sefer tam tersine geldi. İbadetler konusunda değil de günahlardan kaçınma konusunda isbiru, sabredin. Ve sabiru, ve sabırda yarışın, bu sefer tam tersi. İtaatler üzerinde, Allah'ın farzları üzerinde sabırda yarışın. Vettekullah, ve Allah'a takvalı olun. Bundan maksat İmam dedi ki yani emri bil ma'ruf ve nehy anil münker yapın. Muttaki olmak, takvalı olmak bu. Yani emri bil maruf yap, marufu Ali Aleyhisselam'ı emre, tebliğ et. Münkerden de nehyet, insanları uzak tut. Düş münker de imamın düşmanları. Takva bu. Vettekullah. Ki Allah takvalı olun diyor Allah'a. Yani emri bil maruf yap. Takva bu. Birinci aşamada. İmamı tanıt ve düşmanlarından insanları sakındır. Ve imam dedi ki peşi sıra ve eyyü munker enker min zulmi eimme. Hangi munker, yani hoşlanılmayan, beğenilmeyen şey bize yapılan zulüm, zulümden başka bir şey olsun. Yani gerek bir insan bize yapılan zulümleri inkar etsin, bunlardan razı olmasın ki bizim katledilmemizden razı olmasın. Gerek bundan uzak dursun insanlar. Ve rabitu, bu kısımla alakalı ve irtibat kurun. İmam dedi ki fi sebilillah, Allah'ın sebilinde ki irtibat kurun. İmam dedi ki biziz Allah'ın sebili ki Allah fîmâ beynallah Teala ve halqe. İnsanlardan Allahu Teala'nın arasındaki yol, o yolda, o yolla irtibat kurun. O biziz. Ve biz en yakın olan irtibatız. Belki de tek irtibat, başka da bir irtibat yok. İmam diyor ki bizimle irtibat kurun. Böylelikle Â-Lİ İmran suresi de sona eriyor. Nimetlerin en üstünü, velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan, insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracehum ve la'ana a'daahum.